Merhaba sevgili dostlar. Arkadaşlar bugün hava kapalı olduğu için dağlara maalesef çıkamadık ama yakınlarda böyle bir ormanımız var. Bugün size e, alan taramanın nasıl kullanılacağını göstereceğim. Yani markası önemli değil. Bir e, frekanslı alan taramamız var bizim elimizde. Bunu şimdiye kadar dağlarda kullanmadık. Biliyorsunuz bu tip şey, bu tip şeyler e, zaten izin almak gerekiyor her halükarda. Fakat birçok arkadaşımız belirli alan, alan taramalar kullanıyor ve bunların nasıl kullanıldığı hakkında da birçok soru geliyor bize. Biz de arazide bunları kullanmakta çok profesyonel değiliz ama kendimizi eğitimsel olarak devamlı geliştiriyoruz. Şimdi birazdan size bunu Reels için çekiyoruz. Birazdan size bunun uzun versiyonlu videosunu da çekip kanalımıza atacağız arkadaşlar. Arkadaşlar.